Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft tanıtım videosunun ikinci bölümündeyiz. Bugün sizlerle geçen videodaki yapıları, mesela taş bilmem ne vesaire bir sürü şey göstermiştim. Bunlar sizin ilk gününüz içindi. Şimdi bir yapı buldum arkadaşlar. Bu yapı nasıl desek tapınak gibi bir şey. Aslında burada giriş olması gerekiyordu da yanlış hata olmuş. Bakın, hata olmuş. Bakın arkadaşlar, bu şey zombidir. Bunu öldürünce içinden çürük et çıkar arkadaşlar. Bu çürük eti yerseniz arkadaşlar zehirlenirsiniz. Bunun içinden çürük et çıkar. Her neyse. Bu yapıya girdiğiniz zaman bu yünlerden almalısınız arkadaşlar. Yünleri toplayın. Bu yünler işinize yarar. Ancak mavi yere kazdığınız diyelim. Buradan düşer. Buraya tıklarsanız burası patlar arkadaşlar. Burada çok güzel şeyler vardır. Bakın. O kırmızı butona, oradaki butona bastığınızda burası patlar arkadaşlar. Madenleri gösterelim arkadaşlar. Meşale alalım biri. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu demirdir. Bu kömürdür arkadaşlar. Buna çakıl derler arkadaşlar. Bunun içinden çakmak yapmak için çakmak taşı vesaire çıkar. Havaya koyduğumuzda yere düşer. Mesela arkadaşlar şimdi şu an gece oldu arkadaşlar. Bu geceyi nasıl düzeltiriz? Time set 1, yani 1 yazdığımız zaman arada boşluk olarak saati 1 yapar. Yani gündüz olur. Evet arkadaşlar, şimdi madenleri göstereceğim. Altın. Arkadaşlar bu altın zırh yapabilir. Altın ile zırh yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde her maddeden zırh yapabilir veya pantolon, bu şekilde kask ve bu şekilde de ayakkabı yapabilirsiniz. Geçenki videoda gösterdiğim gibi arkadaşlar bu maddeleri mağaralardan filan toplayabilirsiniz. Bu maddeler sizin çok yararınıza olabilecek maddeler. Bu maddelerden kılıç veya o dediğim çapa, kazma vesaire yapabilirsiniz. Aynı şey demir, elmas ve odun için de geçerlidir arkadaşlar. Demir. Arkadaşlar bu demir aynı şekilde bunun gibi aynı işlevleri görür. Ancak bu altından daha iyidir arkadaşlar. Bu mağaralarda çoğunlukla çıkacak şeydir. Kömür de arkadaşlar malzemeleri Demir cevherlerini veya elmas cevherlerini aldığınız zaman ocağa koyup pişirmek için kullanacağınız en temel maddedir. Bu çok lazımdır ve meşale yapımına da çok yarar. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Zombilerden, ne zombisi? İneklerden çıkan deriyi alıp aynı şekilde zırh yapabilirsiniz. Ancak deriden silah yapamazsınız. Bu lapis lazul'dir arkadaşlar. Bu kıyafetlerinizi boyamanıza yarar. Sanırım sadece deriyi boyayabiliyorduk. Elmas. Minecraft'ta en değerli malzemedir arkadaşlar. Bu çok nadiren çıkar. Genellikle lavlı bölgelerde. Kızıltaş. Arkadaşlar bu kızıltaş dediğimiz şey bir sürü mekanik eşya falan yapımında, mekanikler yapımında çok işe yarar. Kızıltaş koyabilir buralara. Kızıltaşlı şeyler yapabilirsiniz. Bunları Minecraft Wiki'den veya onun gibi sitelerden bulabilirsiniz. Ruh kumu. Bu ruh kumu dediğimiz şey arkadaşlar, üzerine çıktığımızda sizi yavaşlatan ve yavaş hareket etmenize neden olan bir maddedir. Işık taşı. Arkadaşlar ışık taşı etrafa parlaklık yayan, büyük bir parlaklık yayan, genellikle de mağaralardaki sandıklarda olabilecek bir maddedir. Ve geldik oyunun en sert maddesine, obsidyen. Bunu alınabilecek en sert madde olarak söyleyebilirim. Diğer türlü oyundaki en sert madde katman kayasıdır ve bunu sadece adminler kırabilir. Yani oyunda hile açanlar. Zümrüt. Arkadaşlar zümrüt arada bir çıkan, fazla değeri olmayan, hatta neredeyse hiç değeri olmayan bir maddedir. Bu köy bulduğumuzda köylülere sağ tıklayıp malzeme takası yapabildiğimiz tek eşyadır. Yün. Arkadaşlar böyle tapınaklardan yünleri alabilir veya koyunlardan idrak edebilirsiniz. Bu yünü nasıl kullanırız? Bu yün arkadaşlar akşam olduğu zaman şu şekilde altına odun, üstüne yün koyulacak şekilde akşam vakti yatacağımız bir şeydir. Ve bu sizin öldüğünüz zaman canlanacağınız yeri tespit eder. Mesela time set 15.000 gece yaptık. Buraya yatabilir. Sabah olmasını bekler ve sabah olunca da uyanabiliriz. Ve burada canlanırız. Arkadaşlar son olarak burada eğer öldüğünüzde eşyalarınızın kaybolmasını, sizden yok olmasını istemiyorsanız buraya game rule, yani oyun kuralı, keep I büyük şekilde inventory yazarsanız bu hiçbir yararınız olmaz. Çünkü sonuna true'ya eklemeniz gerekir. Bunu yaptığınız zaman oyun kuralları güncellendi yazısı gelecek ve öldüğünüz zaman eşyalarınız gitmeyecektir. Cam. Arkadaşlar cam şurada gördüğünüz kumdan, yani burası çöl oluyor. Bu kumdan, bu kumu pişirerek yapılacak tek maddedir. Bu kumu pişirerek, yani odun kömürü veya kömürle pişirerek veya odunla kumu pişirerek cam elde edebilirsiniz. Genellikle sahil kenarlarında veya çöllerde olacak bir şeydir. Evinizi süslemekte kullanabilirsiniz. Bu şekilde evinizi süsleyebilir ve içinden dışarıdaki şeyleri görebilirsiniz. Arkadaşlar texture pack diye bir şey var. Bu sizin grafik ayarlarınızı vesaire değiştirir. Bunu internetten bulabilirsiniz. Yani benim sürümüm şu an 1.7.9 olduğu için her neyse. Eğer arkadaşlar at nasıl çağırıyoruz? Çağır at. Bakın arkadaşlar, demir at zırhı, altın at zırhı, elmas at zırhı. Bunların nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yeni geldi. At çağırıp üstüne eğer koyarsanız, tabi bunun sizi sevmesi gerekiyor arkadaşlar. Buna bir sürü kez sağ tıklarsanız bu bir şekilde sizi sevecektir. Bakın. Sevene kadar bekleyin arkadaşlar. Sanırım sevdi arkadaşlar. Bunun üzerine eğer koyuyoruz. Eğer koyduktan sonra sağ tıkladıktan sonra eğeri koyuyoruz ve buraya zırhını koyuyoruz. Ve atımız bizim oldu. Buraya kazık çakıp atımızı bağlayabiliriz ancak bunu bilmiyorum. Ve artık atı sürebiliriz. Space'ye basılı tutup böyle şaha kalkabilirsiniz arkadaşlar. F5'e basarsanız bu şekilde ekran görüntüsü değişir. Böyle şaha kalkabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığınızda da kalkar ama böyle daha kuvvetli kalkar, böyle hayvan gibi. Ayı gibi kalkar böyle hoplaya hoplaya. Böyle sürebilirsiniz atı arkadaşlar. Çok komik olur böyle. Çok güzel. Hızlı ulaşım yolu da denebilir. Arkadaşlar oyunda hızlı gitmek için iki kez W tuşuna basmalısınız. Hile varsa uçmak için iki kez space tuşuna, aşağı inmek için shift'e basmalısınız. Shift'e basılı tutmalısınız.
Şimdilik değil, sonsuza dek bu kadar arkadaşlar. Bu sizin Minecraft oyununuzda devamınızı da sağlayacaktır. Diğer türlü online oynayabilir. Bu online'ı başka yerlerden bulabilirsiniz. Çünkü online oynamayı çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, Minecraft Wiki'den diğer eşyaların vesaire yapımını öğrenebilirsiniz. Şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Büyü masası denen bir şey var. Bu çok zor yapılır. Bu büyü masasına bir eşya koyduğunuz zaman bu eşyayı büyülerseniz ve daha kuvvetli olmasını sağlarsınız. Ancak bu eşya silah veya zırh olabilir. Hoşça kalın arkadaşlar.